Herkese arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizlere üç dört beş A Y T matematik onlu denemelerinden çok güzel bir soru seçtim. Neden böyle bir soru seçtim arkadaşlar? Bu sene bu şekilde bir soru, bu tarzda bir soru çözmediğimi fark ettim ve çözmek istedim. Çünkü bu genelde bu tarz sorularda e, genelde bazı arkadaşlarımız işin içinden çıkamıyor. Bakın arkadaşlar şimdi bu tarz sorularda size bir taktik vereceğim. Bundan sonra her zaman bu şekilde çözeceğiz bu tarz soruları. Gelin okuyalım bir soruyu. Uygun koşullarda tanımlı f fonksiyonu için f türev x eşittir f kare x çarpı üç x kare eşitliği sağlanmaktadır. f iki eşittir bir olduğuna göre f bir eşittir kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar bakın f'in türevini vermiş, f'i istiyor. Biz bir soruda f'in türevinden f'e geçiş yapmak için tabii ki de ne yapmamız gerekiyor? İntegral almamız gerekiyor. Bu tarz sorularda şunu yapıyoruz genelde. Her iki tarafında olduğu gibi integral alıyoruz. Tamam, sol tarafın integralini alıyoruz da bakın arkadaşlar sağda, sağ tarafta fx'i bilmediğimiz için şuradaki fonksiyonun integralini asla alamıyoruz. Şimdi bu tarz sorularda ne yapacağız? Bakın bir eşitliğin sağ ve sol tarafında f ile diğer tarafında da f'in türevi olsun. Biz bu tarz sorularda f ile f'in türevi varsa bunları bu tarafa atalım. Bu tarafa attıktan sonra çarpımın türevi elde etmeye çalışalım. Eğer gelmiyorsa bunu bu tarafa atalım arkadaşlar. Bölü olarak atalım. E, bu sefer de bölümün türevi elde etmeye çalışalım. Bakın bunu bu tarafa atarken yanına artı eksi diye atıyoruz. Çarpımın türevi elde etmeye çalışıyoruz. Ya da her fark etmez, bunu da bu tarafa bölü olarak atabilirdik. Ee, ne yapacağız? Bölümün türevi aramaya çalışacağız. Ben şimdi bakın bu bilgiden sonra bu ifadeyi sağ sol tarafa atarsam eksi olarak hiçbir şekilde çarpımın türevini elde edemiyorum. O yüzden ne yapacağım? Ben buradaki her iki tarafta f ile f'in türevi yan yanaysa bölümün türevini elde etmek için her iki tarafta f kare x'e böleceğim arkadaşlar. Bakın bölsem sağ tarafta hiçbir şey kalmadı. Bakın ben bunu yaptıktan sonra aslında burada bir şey elde ettim. F türevi x bölü f kare x. Bu aslında neyin türevi? bir bölü fx'in türevi. Artık bunu adımız soyadımız gibi biliyoruz. Eksi bir bölü fx'in türevi nedir arkadaşlar? F türevi x bölü f kare x. Ben şimdi her iki tarafın da eğer ki integralini alırsam integral içinde üç x kare eşit olmak zorunda. İşte bu tarz soruların da püf noktası budur arkadaşlar. Bakın bundan sonrası aslında çocuk oyuncağı. Ne yapacağız? Her iki tarafında integral alacağız. Tabi buralarda dx'lerimiz de mevcut. Onları da unutmayalım. Türevle integral birbirini götürdü. Eksi bir bölü fx artı c eşittir arkadaşlar. üç x karenin integrali x küptür. Arkadaşlar bakın bir eşitliğin her iki tarafında da integral alırsak tek tarafta artı c yazmamız yeterlidir. Bu diğerinkini de karşılar arkadaşlar. Burada yazmamıza gerek yok. Bakın f iki eşittir bir diyor. Şimdi bunu kullanalım. X gördüğümüz yere iki yazalım. iki yazdığımızda eksi bir bölü f iki. f iki zaten birdi. Eksi bir bölü bir. Artı c eşittir ikinin kübü sekiz. At bunu diğer tarafa. Bakın arkadaşlar c sayımız kaç geldi? C sayımız dokuz geldi. Ve ben burada bunu yerine yazarsam dokuz diye f biri soruyor. Yazalım hemen, bakın bu eşitlikte gene f biri bulalım. Eksi bir bölü f bir. Eksi bir bölü f bir.
Artı dokuz eşittir artı dokuz eşittir birin kübü bir. dokuzu attım buraya. Eksi sekiz. Eksi bir bölü f bir. Eksi sekiz ise f bir kaça eşittir arkadaşlar? Tabii ki de bir bölü sekize eşittir. Umarım bu tarz soruların da mantığını, taktiğini kapmışızdır arkadaşlar. Elimde yine çok güzel bu denemeden, bu, bu arada arkadaşlar bu deneme dokuzuncu denemenin yirmi beşinci sorusuydu. Bu denemede çok güzel bir soru daha var, integral sorusu. Onu da yarın atacağım kanala. Eğer müsait olursam bu gece on bir civarlarında gene atacağım o soruyu. Diyorum hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.